Hem sevilip hem saygı duyulan insanları bilirsiniz. Bazılarını sadece severiz. Çok da saygı duymadığımız insanlar da vardır. Ve bazı insanlar saygıyı muhteşem şekilde oluştururlar. Romantik, iş, sosyal iletişimimiz hepsi dahil saygıyı nasıl kazanabiliriz ve saygıyı nasıl sürdürebiliriz? Burada saygı kazanmak için kırk takla atmalıyız, beğeni kazanmak için şunları yapmalıyız gibi bir durum söz konusu bile değil. Böyle algılamayın. Zaten de böyle yapmayın. Çünkü bize ters döner. Ama öyle olduğumuz için zaten insanlar kendiliğinden ve organik bir şekilde saygıyı vermeliler ya da sevmeliler. Bazı insanlar bunu başarıyor. Öyle olduğu için saygı duyuyorsun ama nasıl olduğunu da duymuyorsun. İşte bugünün konusu bu. Hangi davranışları modelleyebiliriz? Hangileri size uyar? Hangileri sizde yok? Bir bakın bakalım. Bunları bir güncelleyelim. İzlemeye devam edin. Başlıyoruz. Şimdi başkalarının düşüncelerini fazla önemsemek bir sıkıntıdır arkadaşlar. Ama başkalarının düşüncelerini hiç önemsememek de bir sıkıntıdır. Genelde önemsememeye çalışırız ya, bu bir dert gibi gözükür. Oysa ki başkalarının düşüncelerinin önemli olduğu değer de bu değerdir işte, saygı. Çünkü saygıyı dışarıdaki hani Maslow'un ihtiyaçları hiyerarşisinde sevgiden sonra insan sayılmak, saygı duyulmak, bir prestij ister dediği aşama var ya, işte o aşamada insanlara bağlı ve dolayısıyla davranışları yaparken dikkatli olman gereken noktalar var. Birincisi, saygı duyulan insanlar arkadaşlar sözünün eridir. Yani sözlerinin arkasındadırlar. Hani bu söz verdim demek değildir. E bir şeyi yapacağım diyorsun, yapmıyorsun. Geleceğim diyorsun, gelmiyorsun. Gideceğim diyorsun, gitmiyorsun. E bunu karşı tarafa bir yaptın, iki yaptın, üç yaptın. Karşı taraf hani seni aslında saymamaya başlıyor. Bu başkasından önce aslında kendi öz saygımızla ilgili bir durum. Buradaki kişi eğer ki bencillik yaparsa, ki iki de bunu anlatacağım. İşte burada saygıyı kaybediyor. Bana ne onların düşüncesinden. Şimdi en çok da bana ne onların düşüncesinden diyen grup aslında en bencil olan taraf. İşte orada gerçekten bana ne dememek gerekiyor. Gerçekten önemli. Başkalarının ne düşüneceği senin insanların zihninde ve onların söyleyeceği başka insanların zihninde de itibarını, markanı aslında bir anlamda oluşturuyor. İnsanların seni temsil etme çerçevesini bir şekilde kendi eylemlerinle, davranışlarınla oluşturuyorsun ve bu çerçevenin en önemlisi de sözünde durman. Bu önemli arkadaşlar. Küçük büyük de değil aslında. Ve peki her şeye bu kanun mu? Yani bir şey ağzımızdan çıktıysa dediysek hep yapmalı mıyız? Elbette böyle bir şey yok ama yapamadığın zaman da gerçekten saygı duyulan insanlar yapamayacağını bunu öncesinden belirtiyorlar ve bunun da bir açıklamasını yapıyor. Saygı duymadığımız insanlar kaçıyor arkadaşlar. Kaçıyor ve açıklamasını yapmıyor. Belki orada açıklamasını yaptığımız zaman karşımızdaki insanın bu hoşuna gitmeyecek. Ama güvenini, saygısını kaybetmektense o sırada hoşuna gitmemesi çok daha iyi bir şey. Saygı duyulabilir bir insan olarak kodlamaya devam edecek. İşte bu da bazen şu yüzden olabiliyor mesela. Bazıları şöyle diyebiliyor. Ya ben hayır diyemiyorum insanlara. O yüzden işte evet dedim. Bu da işte olgunluk, daha önceki hafta çekmiştim ve ondan sonra da yani geçen hafta duygusal dengeyi çektim. O iki videoda çok önemli şeyler anlattım arkadaşlar. Hani duygusal dengede olmanız çok önemli. Hani birine yaranayım, beğeneyim ya da onayını alayım diye dediğiniz andan itibaren Gerçekleştiremeyeceğin şeyi, vakti geldiğinde yapamayacağın şeyi sırf o anda iyi hissediyorsun diye yapmamak çok önemli bir şey. Hani o anda duygunuzu fark edin ve kendiniz de bilmek. Kendini tanımak dediğimiz böyle bir şey. Yani o sırada bir frenin olması önemli. Saygı duyulan insanlar kaçmıyor, görmemiş gibi yapmıyor görüp. Bu yüzden neyse o arkadaşım. Birine hayır demek saygıyı kaybettirmez ama sözünde durmamak çok şeyi kaybettirir. İkinci noktada bencillik de saygıyı düşüren bir şey. Sadece kendini düşünmek. Şimdi hep size söylüyorum, hani kendini ikinci plana atmamak çok önemli bir şey. Evet, kendini önceliklendirmelisin ama yapabileceğin şeyler konusunda da destek olmak insanların saygısını kazanmanı sağlar. Yani elinden gelen bir yetenek, elinden gelen bir beceri yapabiliyorsan, zamanında, enerjinde, vaktindeysen bunu da yapabilmek insanların saygısını kazandırır. Bencillik arkadaşlar sadece ve hep ben der. Hep ben, sadece ben. Bazen de bizi karşındaki kişiye yapabileceklerin konusunda destek olmak, kendini tüketmeden, bitirmeden, içinden geldiği gibi kolaylıkla bunu aslında yapabildiğin şeylerde insanların saygısını kazanmanı sağlar. Çünkü insanlara bir değer de katmış olursun. Bu kişisel gelişim videolarında hani bu özellikle ben altını çizmeye çalışıyorum. Hani fedakarlık yapmayacağım diye. Evet, fedakarlık aşırısı gerçekten kendini ikinci plana atman, başkalarını merkeze alman zararlı bir şey. Seni tüketir, bataryanı tüketir. Bunu hep söylüyorum ama bunu yapmayacağım diye de bencil olmak ve bu tarafa kaymak, öncelikle ben deyip tamamen bencillik tarafına gitmek de kötü bir şey. İnsanların işine yarayacak şeyler yaptığında da saygı kazanırsın. Ve özellikle kendi yeteneklerimiz ücretsizdir arkadaşlar. Para vermek zorunda kalmadan senin elinden gelen bir şeyleri yapabiliyor olmak saygıyı kazanmanı iyi sağlar. Yalnız burada dikkat etmen gereken şey de üçüncüde işte. İşte buradaki nüans da kendini kullandırmadan, suistimal edilmeden, ki eğer ki bunu öngörüyorsan, böyle bir açık varsa sınırı doğru çizmek, yerinde ve zamanında çizmek de saygını kazandırır sana. Yani insanlar seni kullanamayacağını, sadece işlerine düştüğü zaman bunu öğrenmeleri gerekir. Senin gerçekten ihtiyaç halinde destek vereceklerini de bilmeleri gerekir ve seni kabul edenin de bu şekilde gelmesi gerekir. İşte bu halde olduğunda seni suistimal etmek isteyenlere sınır çizebildiğinde insanların ciddi muazzam saygısını kazanırsın. Bazen de mesela bir arkadaşımız vardı. Böyle iş hayatında devamlı birilerine bir şeyler ısmarlardı. Ama bu savurganlık aslında ve hayır diyemediği için, dikkat edin mesela. O duygusal denge geçen hafta çektiğim diye o yüzden çok önemli mesela. Ona dikkat edebilirsiniz. E, hayır diyemediğim için derdi ama hayır diyemediğin zaman da bak insanların aslında sana kendi faydaları için kullanıyorlar ve suistimal ediliyorsun. E, o zaman da saygı duyulmaz. Aslında hayır diyemediğin şey senin saygı duyulmamana neden oluyor. Oysa ki orada sınır çizmen ve gereken o cümleyi söylemen de saygı duyulmanı sağlar. Benim arkadaşım bana neden kahve ısmarlamak zorunda kalsın ki, ama içinden geçtiğinde bana kahve ısmarlayabilir. Ben ona ısmarlayabilirim. Küçük şeylerin hesabını yapmak evet saygıyı azaltır. Karşı tarafı kullanmaya çalışmak da aynı zamanda kullanan biri ise diyelim ki onun da ona duyulan saygı da azalır. Bunun farkında birisi varsa. O yüzden bu söylediğim cümleleri mesela hep kendiniz için de çek edin.
Hani bir başkası iyi diye onun kaynaklarını kullanmak ya da ses çıkarmıyor diye suistimal etmek saygıyı azaltır ve bu konuda da kendimizin de sınır çizmesi gerekir ki saygı kazanalım arkadaşlarım. Bu noktalar önemli noktalar, ihmal ediliyor genelde. Dördüncü noktada biz cesur insanlara da, cesaretli olan insanlara da saygı duyarız. Cesur bir şekilde bir ortamda, bir yerde insanların ifade etmek istediği ama ifade edemediği şeyleri ifade eden insanlara da saygı duyarız. Hani yürekli dediğimiz insanlara saygı duyarız. Ama burada aptal cesaretini ya da cahil cesaretini kastetmiyorum. Çünkü aptal ve cahil cesaret olanlara saygı duymayız. Yaptığı hataya bak deriz. İyice hesaplayarak, ölçerek, biçerek, cesurca adım atan insanlara saygı duyarız. O ortamda soğukkanlı kalmayı başarabildiyse, gerçekten o baskı altında ya da bir stres altında korkmadıysa, daha böyle yetişkin gibi sağlam bir duruş sergilediyse, korkuların üstesinden gelebilmeyi başardıysa bu insanlara saygı duyarız biz. Dışarı çıktınız, herhangi bir şekilde tanımadığınız birisi geldi. Hani orada soğukkanlı bir şekilde durumu idare edebilmek, süreci idare edebilmek çok önemlidir böyle durumlarda. Benim çok sevdiğim bir arkadaşım vardı. Arkadaşım diyorum ama aynı zamanda hocam da diyebilirim yani. Bir keresinde işte bir işte sınıfta bir seminer formatında bir şeyler anlatılıyordu falan. Bir misafirin de, bir katılımcının da arabasını bir park yerine çekilmiş, işte o binanın park yerine çekilmiş. Birisi de geliyor işte, işte neden park ettiniz, size avukata vereceğim, indirin arabanızı falan. Bizim hocamız da çıktı. Dedi ki problem nedir? Hanımefendinin arabası, buranın arabası, bizim arkadaşımız. Sen mahkemeye vereceksen, işte bir şey yapacaksan al kartımı veriyorum, beni mahkemeye ver demişti. Ve gerçekten orada çok cesurca, çok yetişkin bir adım atmıştı. Ve herkesin orada takdirini de kazanmıştı. Hani orada görmemezliğe gelmedi, o kaostan kaçmadı, yani sinmedi ama çıkıp adım attı ve koruyucu oldu. Akıllı ve cesur bir şekilde koruyucu olmak da insanların saygısını kazandırıyor. E, aptalca hareket etmemek ama böyle kavgayı besleyen şekilde değil, akıllıca e, davranmak saygı kazanmayı sağlıyor arkadaşlar. Cesaret kabalıkla ve zorbalıkla olan bir şey değil. En cesur insanlar nezaketle o uyarıyı, o tehdidi de verebilen insanlardır arkadaşlarım. İkinci nokta da şu. İnsanların uzaklaşmasının, hani saygı duymadığımız insandan uzaklaşıyoruz ya. Nedenlerinden birisi de cimriliktir mesela. Ancak cimriliğin aslında, cimriliğin öncesinde tutarlılık vardır ama tutumlu olmak güzel bir şeydir. Yani bir insanın tutumlu olması saygı duyulacak bir şeydir. Bu dürtüsel hareket etmediğini gösterir. Ama cimri olmak, biraz önce kahve örneğini verdim ya, hani bir kahve bile bazen hani hesabını yapmak ama hani bunun da saymamak, gelişi güzel bir şekilde bazen yeri geldiğinde ısmarlayabilmek ya da ben kahve diyorum da yemek de olur, yani farklı şeyler de olur. Demek istediğim nokta aşırı şekilde muhasebesini tutacak şekilde cimri olmamak. Yani bunu karşı taraf eğer ki sana böyle bir jest yaptıysa bunu dengelemek. Bu anlamda önemlidir mesela. Yalnız burada dikkat edilecek bir nokta, cimriliğin tersi de nedir arkadaşlar? Cömertlik değildir bakın. Cömert olmak da çünkü saygıyı kazandırır. Cömert olmak da savurganlık değildir.
Çünkü savurganlık olmak da saygıyı düşüren bir şeydir. Yani savurgan insana e, kimse öyle saygı da duymaz. Yani herkes, çünkü insanlar onu kolaylıkla suistimal edebilir. İnsanlar onu kolaylıkla, zaten o da saygıyı kazanmak için bunu yapıyordur. Bir taraftan bilinç dışı gizli kazancı yüzünden daha böyle sevilmek, beğenilmek için yapıyordur. Ancak bütün kaynaklarını tüketirken ihtiyacı olduğunda da kimse ona destek olmaz. Zaten o saygıyı da kaybetmiştir. Savurgan olduğu için, çünkü insanlar kolaylıkla suistimal edip manipüle edebilmiştir arkadaşım. Bu yüzden işte cömert olmak iyidir ama cömertliğin yanında da bunu dengeleyen şey tutumluluktur arkadaşım. Hani değerlerin dengelenmesi çok önemlidir. Bu yüzden cimrilikten, savurganlıktan uzak durmak önemli. Gerçekten saygıyı kazanmak istiyorsanız. Bizim ülkenin en büyük sorunlarından bir tanesi duyarsızlık ve kabalık arkadaşlarım. Altı da bu. Bence kaba ve duyarsız insanlar saygıyı en çok kaybeden insanlar. Nezaket prim yapan bir şey. Bir derdi, bir sıkıntıyı, bir durumu nezaketle anlatabilmek. Ata Demirer'in çok güzel bir videosuna denk geldim. Diyor ki işte videosunda, belki siz de görmüşsünüzdür. Ya adam yani beni görüyor diyor. Buralarda oturduğumu görüyor diyor. Aa sen burada mı oturuyordun diyor diyor. Ya sen burada mı oturuyordun diye böyle. Yani şimdi orada aslında onun demek istediği hani sen burada mı oturuyordun derken hani diyor ki adam hani bana sen de diyebilirsin. Ama diyor burada siz demek zorunda değilsin. Burada takıldığı şey aslında üslup. O kişi aslında onu diyen kişi çok net bir şekilde aslında bilinçaltında şöyle bir durum olabilir, şöyle bir olay olabilir. Yani kıskançlığından onu daha böyle kendinden daha küçük görmeye kendini zorlamış ve kendini iyi hissetmek ve rahat hissetmek için öyle küçültücü bir üslupla aslında davranmaya çalışmış arkadaşlarım. Bazı insanlar gerçekten böyledir. Hani bu samimiyet değildir arkadaşım. Bu kabalıktır. Şimdi bazı arkadaşlar hani samimiyetten bunu diye olabilir. Hayır, bu kabalıktır. Hani seni böyle kendine denk görüp orada ezmeyle ilgili bir ringe çıktın ha şimdi falan gibi bilinç dışında çok farklı. Yani aileden aldığı kültür, edep vesaire. Şimdi o yüzden hani bu insanlara en çok sınır çizeceğiniz kişiler zaten bu kişilerdir bence. O yüzden kabalık saygıyı düşürür. Nezaketli olmak da saygıyı arttırır. Ama nezaketli olmak aşırı kibarlık demek değildir. Aşırı yumuşak bir ifadeyle anlatmak demek değildir. Nezaket güzel diplomatik bir şekilde cümlelerini kurup kendini ifade etmendir. Yani kibarcık olmamaktır yani. Kibarcık da hani çok toy böyle çocuksu bir itibardır. O da böyle çok iyi bir şey değil. Nezaket tek kelimeyle. E nerede bunu en çok görüyorsun? Otoparkta mesela bakıyorsun üç kişilik yer var. Tam bir park ediyor. üç kişilik yerin önüne koyuyor. Saatlerce orada duruyor mesela. İşte kabalığın en büyüğü budur. Yani bu adam ben bana gelecek olsa diyelim ki ben hani kız olsam, yani çok ilginç bir örnek oldu ve bu adam sevgilim olsa ben asla onunla evlenmem. Asla evlenmem. Direkt bu benim düşüncem tabii. Hani direkt direkt yok sayarım. Yani böyle kaba, bu şekilde bencil kişinin hareketleriyle aslında çok belli. Hani diyeceksin ki belki hani çok zor bir ihtimal.
Belki birine gitti, yardıma ihtiyaç vardı, işte çok acil bir şey oldu. Sanmıyorum. Çünkü hani biliyorum o ara hep geliyor. Ama bu işte bir bencilliktir arkadaşım. Yani bencil insanlar ve kabalık da zaten bencillikle birlikte arkadaştır. O yüzden hani seçimlerinizi de yaparken hani olgunlukla ilgili anlattım ya, olgunu, olgun olmayanı nasıl ayırırsın diye. İşte bunlar da olgun olmayan davranışlarından bir tanesi. Geçen haftaki, önden önceki haftaki videoyu ekleyin bunu arkadaşlarım. Yani bu davranışlara olan insanlara dikkat etmek lazım. Hani bu kadar çok rahat, bu kadar çok duyarsız olan bir insan elbette ki özel hayatında da çok duyarlı olacağını ben tahmin etmiyorum. Siz tahmin ediyor musunuz? Aşağıya fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Şimdi aklıma bizim bir tanıdığımız var. Ne zaman o teyzeyi görsek aslında o kişi uzaklaşıyor. Bir kurban buluyor çünkü ve bütün gelinlerini saydırıyor ve anlatıyor. Neler yaşadı, çocuklarına ne yaptı, neler oldu, neler bitti. Böyle boğacak şekilde anlatıyor. İşte yedi de bu arkadaşlar. Kendini, algılarını dışarıya karşı kapatmak. Yani karşı taraftan sinyalleri almamak ve sadece kendine odaklanmak, kendini anlatmak. İşte bu da aslında bir anlamda bencillik. Yani gelinlerinin de aslında neden sevmediğini şimdi çok daha iyi anlıyorum. Bence siz de anlıyorsunuzdur. Çünkü birini seçtiğinde her şeyi anlatıyor ve karşı taraftan sinyal, iyi mi sinyal geliyor? Dinlediyor mu seni? Sıkıldı mı? Ya da karşı tarafı boğuyor musun? Hiç bunlara dikkat etmiyor mesela. Direkt anlatıyor çünkü tek derdi hani kendi duygularını boşaltmak. Senin sanki bir terapistin gibi görüyor herkesi ve herkese anlatıyor. Şimdi o yüzden N L P'de bunun adı arkadaşlar kalibrasyondur. Yani kalibrasyon gözlemleme ve ayarlamadır. Gözlemleme ve ayarlamadır. Karşı tarafın hani gözleyeceğiz ve hani gerçekten iletişimimizi ayarlayacağız. Hani nasıl, sıkıldı mı, boğuldu mu? Ben bir bardak değil ki bütün hepsini aktayım. Hepsini içindeki duyguları karşı taraf ya dinlemek istiyor mu? Bu çok büyük bir saygısızlık bence de. Hani karşı tarafın rızası olmadan karşı tarafı boğacak şekilde sinyalleri algılamadan o sinyallere kör olup her şeyi dolu düzgün kuru sıkı sıkmak, monolog bir şekilde anlatmak ciddi anlamda bir saygısızlık ve bu da bence saygıyı azaltan şeylerden birisi. Bir bakın bakalım aklınıza yatanlar neler? Neler alabilirsiniz burada anlattıklarımdan, neleri kendinizde güncelleyebilirsiniz? Kendimizi güncellemeye devam edelim arkadaşlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.